Şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap.
Beslemeyeyim abi, kalbim şimdi.
Abi direkt kafanı göm, direkt. Of. Res gel, res gel, res gel, res gel bana. Oğlum ne yapıyorsun?
Ya abi ne
Vay amına. Hile olduklarına rağmen.
Evet, şu an bunlar hile. Adamda basit araması var. Ben diyecek bir şeyim yok. Bu klanı rezil etmek istiyorum. Ne yapalım?
Res gel, res gel, koş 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 hemen. Abi kafanı gömerek gel, kafanı gömerek. Hadi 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 hadi, adamlar gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Res. Hadi be, resleme resleme resleme. Geliyor bak, geliyor, bekle. Geldiğinde sana söyleyeceğim. Kafanı niye şey yaptın? TS ver. Verme verme verme. Niye çıktın?
Beni de attı.
Desin.
Beni de attı.
Allah çarpsın bunu atmazsam ena diyeyim.